Selam arkadaşlar, ben geldim. Evet, nerede kaldık? Oğlak Burcu'na geldi sıra. Şimdi Oğlak Burcu'nun yorumunu yapmaktayım. Aşk açılımı. Bakalım Oğlak Burcu'nun Nisan sonuna kadar. Ben Nisan sonuna kadar niyet ettim. Eğer imkanım olursa 20'sinde de tekrar açılım yapmayı düşünüyorum. Vaktim olursa bir ayarlamaya çalışacağım. Şimdi Oğlak Burcu bir teklif beklemekte, bir yaklaşım beklemekte ya da teklif götürmek üzere. Duygusal anlamda bir, nasıl söyleyeyim? Yani bu teklif aslında gündemde arkadaşlar ama gidemiyor ya da gelemiyor. Bakın böyle bir sorun var. Bu teklif aslında var olan bir şey ama ne gidebiliyor ne gelebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle de ilginç bir durum. Üzgün tabii yani bu şey yaklaşım belki gelmedi kendisine, onun için üzgün. Duygusal tatminsizlik içinde Oğlak Burcu. Biraz hayal kırıklığına uğramış olabilir. Belki teklif gelmediği için, partnerden yaklaşım gelmediği için. Duygusal bir tatminsizlik içinde üzgün. Hatta ona başka şanslar veriliyorsa, karşısına başka adaylar çıkıyorsa da onları da gözü görmüyor. Yani böyle bir mutsuz, bezgin. Bezgin yani tam anlamıyla. Sevgi görmüyor. Yani açıkçası sevgiden yana bayağı bir yoksun. Neden böyle? Ya burada çok büyük bir sevgisizlik var arkadaşlar. Burada çok büyük bir sevgisizlik var. Hatta ben şu ışığı fazla şey yapıyor diye şey yapmak istemedim ama. Aa, bu ne, ben şey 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 demeye başladım. Puslu gösteriyor diye ışığı bir türlü ayarlayamadım. Burada çok büyük bir sevgisizlik var. Oğlak Burcu sevgiden yana bayağı bir yoksun ya. Çok perişan hissediyor kendini. Hatta kaderinin gülmeyeceğinden bile endişesi var artık. Kader gülmeyecek mi bana diyor. Kader yüzüme gülmeyecek mi diyor. Ya bana bir mutluluk, bir sevindirici bir haber gelmeyecek mi bu ilişkiden diyor. Hep ben böyle mutsuz mu kalacağım diyor. Çünkü hakikaten burada sevgiden yana çok bir mağdurluk var. Teklifin, yaklaşımın gelmemesinden dolayı çok mağdurluk var. Partner tarafında da bir mahkeme söz konusu olabilir arkadaşlar. Evliler için bir boşanmak fikri olabilir.
Yani gündemde boşanma söz konusu olabilir. Bu boşanmak isteyenler için de, boşanmak istemeyenler, ilişkisinde pürüz yaşayanlar için de içsel mahkemeyi anlatır biliyorsunuz. Hatta bir uyanışı, bir canlanmayı, hatta sevindirici bir haberi de anlatır. Yani partnerin tarafında mahkeme çıktı. Boşanmak istiyor olabilir dediğim gibi. Çünkü hiç yürümeyen bir süreç bu, hiç. Yani iki taraf için de hiç yürümeyen bir süreç. Bir taraf duygusal tatminsizlik içinde bıkkın bezgin, mutsuz. Hiçbir şey göz görmüyor ve hiçbir şeyden zevk almıyor. Diğer tarafta zaten durduğu yerde duran bir süreç. Hatta bu boşanma evresinde olanlar varsa, hatta boşandılarsa, bakın bu da ekstra. Eğer boşananlar da varsa onların da mahkemeden bekledikleri nafaka davası da gelmiyor olabilir şu an ama gelecek, merak etmeyin. Onu, bu konuyla alakasız söylüyorum. Onu şimdi ekstra bir bilgi olarak aldım. Bunu bu konuya dahil etmeyin. Böyle yani ilişki yürümüyor, durduğu yerde duruyor. Artık bir isim koymak istiyorlar. Bir anlaşma yapmak istiyorlar. Yani ve çok ilginç. Şimdi bu tarafta yani oğlanın tarafında aşırı bir sevgiden mahrumluk varken partnerin tarafında da aşırı bir şekilde sevgisini gösterme korkusu var. Bakın. Yani adeta şurada zaten gördüğünüz gibi tılsımı göğsünün üstüne kapatmış, kalbinin üstüne. Yani vermem diyor. Göstermekten korkuyor daha doğrusu sevgisini. Herhalde şu istediği olmadığı için. Şu anlaşma, şu evlilik, şu barışma, işte ilişkinin ismini koyma olayı olmadığı için belki bu sevgiyi vermiyor oğlağa. İlişkileri bitme aşamasında ki şükürler olsun bu aşağıda çıkmadı. Bitme aşamasında yani şu an. Çünkü duruyor yani mutsuz insanlar. Şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Şeytan biliyorsunuz okunup üflenmeyi anlatacağı gibi kıskançlığı da anlatır. Vesveseleri bile anlatır. Belki ortada hiçbir şey yok da sadece bir vesvese var. Bir kıskançlık var. Yani bir inatlaşma var, evet. Çünkü sevgi esirgeniyor burada. Taraflar birbirinden tabii ki anlaşamayınca sevgi de veremiyorlar. Yani insanlar da bir yerde haklı. Hani sevgimi hak etsin ki vereyim. Bir de bu var. Yani sevgi ver ver diyorum da bazen kendime de kızıyorum sonra. Demek ki veremiyor. Yani değil mi? O sevgiyi de hak etmek için bir şeyler yapmak lazım.
Böyle bir durum arkadaşlar. Bende çıkan tablo bu. Yani bir taraf Oğlak tarafı bezgin, mutsuz, üzgün ve sevgisizlikten perişan. Bir haber bekliyor, bir yaklaşım bekliyor, bir teklif bekliyor. Artık kaderinin gülmemesinden korkuyor. Partner tarafı da aynı şekilde bir mahkeme davası olabilir ya da içsel mahkeme yapıyor olabilir. Çünkü bir uyanışa geçmesi lazım artık. Bu ilişki ne olacak, ne olacaksa olsun artık sevindirici bir haber alalım peşinde. Çünkü durduğu yerde duruyor, hiç ilerlemiyor. Burada aşırı bir şekilde sevgisizlik var. Çünkü neden? Artık bir söz, nişan, evlilik olayı ya da bir barış sağlanmasını istiyor. Şu şeytanlığı zaten buradan, yani tam böyle gözümün önünde. Az kalmış aslında, biliyor musunuz? Yani bu ilişki bitiyor olarak görünmüyor açıkçası. Dedim ya, şu kart şurada olsaydı belki bitiyor derdim ama yok yani, o bitme yok. Burada kişilerin birbirine de biraz baskı da uyguladığı söz konusu. Yani bir dedim ya, bir kıskançlık söz konusu olabilir ve kişilerden biri diğerine baskı uyguluyor olabilir. Kişilerden biri boğulmuş olabilir, mutsuz olabilir bu yüzden. Baskı altında tutuyordur birisi birisini. Bir de böyle bir ihtimal de var. Böyle bir ihtimal de var yani. Ama bu son engel aslında. Şu süreci atlatırsanız kurtulur bu ilişki arkadaşlar. Yani Nisan sonuna kadar Allah nasip ederse siz bu ilişkiyi kurtarmak için biraz daha uğraşırsanız, biraz daha hani birbirinize sevgi ilgi gösterirseniz, anlaşmaya, uzlaşmaya çalışırsanız diyor ki şu son engel. Bu aşılacak yani. Şimdi oğlan iş, kariyer ve para durumuna bakalım. Şu an işsiz ve boşlukta hissediyor olabilirsiniz. Ya da işinizde mutsuz olabilirsiniz. Ne olacak benim işim diye düşünüyor olabilirsiniz. İş başvurularınızdan haber gelmiyordur belki bir süredir. Onun endişesini yaşıyor olabilirsiniz. Ama önümüzdeki zamanlarda Allah nasip ederse çok güzel bir şanstan bahsediyor burada arkadaşlar. Kupa ası çıktı. Yani o kadar mutlu olacaksınız ki bu şans size ilahi olarak Allah nasip ederse verilecek. O kadar mutlu olacaksınız, o kadar sevineceksiniz ki belki beklediğinizden çok daha iyi olacak. Çünkü neden beklediğinizden çok daha iyi olacak? İş ve para konunuz ve atamanız da varsa aynı şekilde. O kadar mutlu olacaksınız ki ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Birçoğunuz. Bakın burada eline fırsat geçmiş bir insan ne yapacağını, o fırsatı nasıl kullanacağını bilemeyen bir insandan bahsediyor. Hani elinize çok büyük para geçer de nereye harcayacağınızı şaşırırsınız gibi düşünün. Tabii ki demiyorum elinize o kadar para geçecek. Ama iş, kariyer ve para anlamında sizi çok çok beklentinizin üstünde tatmin edecek bir duruma geleceksiniz ve hatta sevinçten ne yapacağınızı da şaşıracaksınız. Böyle bir süreç. Bakalım eksler için. <clears throat> Eksler yani ortadan kaybolan sevgililerinizi söylüyorum. Duyun sesimi. O zaten ortadan kaybolanlar böyle gidip gidip geliyorsa arkadaşlar yani gelmesinler. Ama yok ben gidiyorum deyip de dönüşler olabilir mi? Olma ihtimali var tabii. Şimdi bir kere burada diyor ki iç sesinizi dinleyin. İç sesiniz size bu ilişki hakkında ne diyor? Gerçekten bitti mi? Bittiğine emin misiniz? Çünkü bu gelgitli bir ilişki. Yani sizin eksiniz gelip görünüp gidiyor olabilir sık sık. Bir görünüyordur, bir kayboluyordur, bir görünüyordur, bir kayboluyordur ve burada kartlar ki kehanet kartları özellikle uyarmış, diyor ki üstünü kapatın. Yani üstünü kapatın, bunu örtün, bunu bırakın. Çünkü bu gel gitti, bir geliyor, bir gidiyor, bir kayboluyor. Hatta sizin de psikolojinizi, sinir sisteminizi bozmuş olabilir. Ani patlamalar yaşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden anınız anınıza uymuyor olabilir. Bir an gülüp bir an aklınıza geldiğinde öfkeleniyor, üzülüyor, ağlıyor olabilirsiniz. Onun gel gitlerinden, gelip görünüp tekrar kaybolmasından, arayıp bir daha aramamasından, belki siz yazıyorsunuz, arıyorsunuz, belki cevap vermemesinden çok sıkılmış olabilirsiniz. Fakat bu böyle gel gitli bir ilişki ve sizde de gel gitler yaratıyor. Diyor ki burada bunun üstünü örtün, bunu kapatın. Çünkü Allah nasip ederse size yeniden bir doğum görünüyor ama bu kişiyle değil. Büyük ihtimalle bu kişiyle değil. Tabii ki hepinize uymayacaktır. Belki gelecektir de onu ben bilemem. Ama bana görünen bu arkadaşlar. Evet, benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.